Temizlememiz gerekiyor. Maske uygulayacağımız cilt tipi kuruysa Ersa yüz temizleme sütü ve Ersa kuru ciltler için yüz toniği ile temizliği sağlanırken, eğer cilt tipi yağlıysa Ersa yüz temizleme jeli ve Ersa normal yağlı ciltler için yüz toniği uygulanabilir. Maske uygulayacağımız kişi kuru bir cilde sahip olduğu için önce Ersa yüz temizleme sütüyle cildin temizliğini sağlayarak aynı zamanda da nemlendirelim. Temizlenen ciltteki hücrelerin nefes alması ve daha sonra uygulayacağımız maskenin cildin altına daha iyi nüfuz edebilmesi için Ersa kuru ciltler için yüz toniğini uyguluyoruz. Kirlerden arındırılan cilt artık maske uygulamasına hazır. Ersa altın maske uygulamasını cildimize uygularken sürüm kolaylığı sağlaması açısından fırça veya spatuladan faydalanabilirsiniz. Eğer evinizde fırça veya spatula yoksa parmaklarımızla da maske uygulamasını gerçekleştirebilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken hijyenik olması açısından ellerimizin temiz olmasıdır. Ersa altın maskeyi boyundan başlayarak çeneye ve yanaklara yani yukarıya doğru uyguluyoruz. Maske uygulanırken dikkat edilmesi gereken diğer bir husus, maskenin hassas bölgeler olan göz çevresine ve dudak çevresine yakın bölgelere sürülmemesidir. Maskenin ciltte daha kısa sürede kuruyabilmesi için kalın bir tabaka şeklinde değil, ince tabaka halinde sürülmesine dikkat edilmelidir. Bir maskenin deride en fazla tutulacağı zaman 20-30 dakikadır. 20 dakika sonra maskeyi çıkartırken temkinli olmalısınız. Sürtme ya da cilt tahribatına yol açacak bir hareket veya ovalama olmamalı. Maskeden sonra cilt tipine uygun nemlendirici veya yumuşatıcı özellikteki kremlerimizin başında gelen Ersa Goji Berry Krem, Ersa Çörek Otlu Yağlı Cilt Bakım Kremi, Ersa Argan Yağlı Nemlendirici Losyon, Ersa Kantaron Özlü Kremi tercih edebilirsiniz. Ersa Altın Maskeyi ise yağlı bir cilde sahipseniz haftada bir kere, kuru bir cilde sahipseniz 2 haftada bir kere uygulamasını gerçekleştirebilirsiniz. Özet olarak leke oluşumunun ve yaşlanmanın engellenmesinde yardımcı özellik gösteren, soyulabilen Ersa Altın Maske, X50 Anti-Aging teknolojisi kullanılarak üretilmiş, İcitsu özü, cadı fındığı ve gül özlerini içeriğinde bulunduran, kendini her daim genç, güzel ve özel hissetmek isteyenlerin tercihi olabilecek özel bir